MasterChef'te bu haftanın birinci ve ikinci elenme adayları bakın kimler oldu. Konseyde yaşanan o büyük kavga. İlk dokunulmazlığı kaybettikten sonra bakın hangi takımda ortalık karıştı. MasterChef'te neler oluyor? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım, sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını 5'e 4'lük bir skorla kırmızılar kaybetti. Bu da demek oluyor ki ilk elenme adayları kırmızı takımdan çıkacak. Arkadaşım, sen bu hafta kırmızı takımı mı yoksa mavi takımı mı destekliyorsun? Düşünceni sebebiyle birlikte yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te dokunulmazlık oyunları iyice önem kazandı. Çünkü potaya kim girerse gitsin gitme tehlikesi yaşıyor. Bu hafta ilk dokunulmazlık oyununda Uzak Doğu yemekleri verildi. Ve Gizem'in yapmış olduğu ramene şefler öve öve bitiremedi. Ve hatta Mehmet Şef, ben inanmıyorum. Bunu sen yapmış olamazsın. Bunu bir usta yapmış. Burada bu kadar kısıtlı sürede gerçekten inanılmaz. Günün yemeğiydi. Harikaydı dedi. Somer Şef de yani burada gelmiş geçmiş yediğim en iyi noodle'dı diyerek hepsi dakikalarca Gizem'i övdüler. E o zaman herkes şu soruyu sordu. Madem bugüne kadar yediğin en iyi ramen, madem burada yapıldığına inanmıyorsun, o zaman neden kaşık atmadın? Diyerek şeflere bir linç kampanyası başlatıldı. Arkadaşım, sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence şefler Gizem'e kaşık atmalı mıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. Bu hafta kırmızı takımdan çıkan birinci ve ikinci elenme adaylarını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım, lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma. Teşekkür.